Merhaba çocuklar. Evde etkinliklerimiz devam ediyor. Bugünkü etkinliğimiz sayılarla ilgili. Beraber ritmik saymayı öğreneceğiz. 1'den 20'ye kadar beraber sayacağız. İlk önce 1'den 10'a kadar hep beraber sayalım. Hazır mıyız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aferin size. Şimdi 20'ye kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Çok güzel. Şimdi 10'dan geriye doğru saymayı öğrenelim. Ben her bir sayı için kavanoz kapaklarının üstünü kapatacağım. Kapattığım sayıdan birer tane eksilmiş olacak. Mesela 10'a kadar sayılarımız var. 10'dan başlayalım. Geriye kapatalım. 10'u kapattım. Şimdi 10'a kadar sayalım. Kaç tane sayı kalmış geriye? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kaldı. Peki 9'u kapatırsam kaç sayımız kalır? Evet, 8 tane kaldı. 8'i de kapatalım. Bakalım. 7 tane kaldı. 7'yi de kapattık. 6 tane kaldı. 6'yı da kapattık. 5 tane. 5'i kapattık. 4 tane. 4'ü kapattık. 3 tane. 3'ü kapattık. 2 tane. 2'yi de kapatırsak 1 tane kalıyor. Gördünüz mü? Geri geri saydık. Şimdi beraber 20'den geriye sayalım. İlk önce kapaklarımızı şöyle kaldıralım. Sayılarımızı görürüz beraber. Evet, hazır mıyız şimdi? 20'den geriye doğru sayacağız. Yani birer tane sayıyı sileceğiz. Hazırız, başlıyoruz. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aferin size. Siz de evde ellerinizi ve ayaklarınızı yere koyarak tek tek parmaklarınızı kapatın ve 20'den geriye saymaya çalışın. Tamam mı çocuklar? Görüşürüz.